Dün tahttan indirdiğimiz Mehmet aynı Mehmet değil. Ne bizim gözümüzde ne de Yeniçeri'nin nazarında. Musret ve zafer Allah'tandır. Rabbim bizi mahcup eylemesin. Hainler! Alçaklar! Yeniçeri aslında akça istemez. Canımı ister. Kılıçlarımızın altından geçip payitahta gideceksin. Sultan Mehmet. Belki adını kimse bilmeyecek. Ulu Ozanlar sana yas tutarlarken ismini söyleyemeyecek. Tarih bu vazifeyi ikimize yükledi Şehzadem. Ama ben çok küçüğüm. Validem çok üzülür. Hayır! Hayır! Hayır yapma! Yapma! Ne olur yapma! Yapma! Affet Allah'ım. Yap Mehmet Fetihler Sultanı Salı günü TRT 1'de.